Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, tekrardan bir Zula videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncesinde e, bir video paylaşmıştım sizlerle, şöyle Zula tam ekran sorunu çözümü şeklinde üç tane adım göstermiştim ama e, bu adım bazı arkadaşlarımızın işine yaramamış. Şimdi e, bunun için tekrar bir video çekiyorum arkadaşlar. Yeni bir seçenek daha buldum. Hatta diğer üçünü de içerisinde katarak e, yeni bir seçeneği de ekleyerek dört tane adımla kesinlikle yüzde yüz olarak e, Zula tam ekran sorununu çözeceksiniz arkadaşlar. E, bunların haricinde herhangi bir e, yöntem yok arkadaşlar. Bu yöntemler dışında yöntem biliyorsanız zaten e, açıklama kısmında belirtebilirsiniz. Ama olmadığı için şu an gösteremiyorum sizlere bunun dışındaki yöntemleri. E, ayrıca arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi bin altı yüz aboneye ulaştık. E, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben e, çok uzatmadan lafı geçiş yapayım. Nasıl tam ekran yapabiliriz şeklinde. Öncelikle sizde Zula bu şekilde beyaz bir şekilde gözükmeyecek arkadaşlar. Normal Zula'nın e, şu görüntüsü gözükecek. Şuradaki arkadaşlar bakın imlecimin olduğunda, e, imlecimin olduğu yerdeki görüntü gözükecek. Ben birazcık bunları kurcaladım arkadaşlar. Kodlarına vesaire baktım. E, bu yüzden bendeki görüntüsü gitti. Hani birkaç tane dosyasıyla uğraştım ben arkadaşlar. Yöntemleri bulabilmek adına. Sizler için araştırıyorum. Sizler de bunun için arkadaşlar abone olup e, videoya like atıp bir de yorum atarsanız e, beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar geçelim hemen adımlara. Öncelikle şurada bu bilgisayara iki kere tıklayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bu bilgisayarı da bulamıyormuş. Peki ne yapacağım diyor. Şurada arkadaşlar e, Windows kısmı var. Sol alt tarafta imlecimin olduğu yerde. Onun yanında da bir ara seçeneği var arkadaşlar. Buraya bu bilgisayar yazarsanız bilgisayar karşınıza çıkar. Ya da siz Windows on kullanmıyorsanız daha eski e, işletim sistemlerinden, sürümlerinden kullanıyorsanız bilgisayarım yazdığınızda çıkacaktır arkadaşlar. Ben bu bilgisayar yazıyorum ve enter diyorum arkadaşlar ve karşıma şu şekilde bir pencere geliyor arkadaşlar. Burada e, Windows C bizim için önemli. Tabi siz Windows D'ye kaydettiyseniz D'den bakacaksınız. Zula'yı ilk başta nereye kaydettiyseniz oraya bakın. E, ben nereye kaydettim bunu hatırlamıyorum, nereden bulacağım diyen arkadaşlar oluyorsa e, ilk adımlarda arkadaşlar sürekli ileri ileri seçtiyseniz kaydederken, yani oyunu yüklerken C'ye kendi kendine kaydediyor arkadaşlar bu. Ben de bu şekilde yapmıştım ve C'ye devam ediyorum. Ee, burada arkadaşlar Lokum Games ya da Zula şeklinde bir tane klasör olacak. Normalde Lokum Games olur. Yani şu şekilde bakın, ee, onu da not defteri yazayım. Lokum Games şeklinde bir klasör olur. Ya da benim e, olduğu gibi Zula şeklinde bir klasör olacaktır arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz. Yani çift tıklıyoruz arkadaşlar. Açılması gerekiyor.
Ee, buraya tıkladıktan sonra da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi game, yani e, game şeklinde bir e, klasörümüz mevcut. Bu game klasörüne çift tıklıyoruz arkadaşlar ve içerisine girmiş oluyoruz klasörün. Burayı tam ekran yapın arkadaşlar. Siz de detaylı bir şekilde benim gibi görüntüleyin. Ee, burayı tam ekran yaptıktan sonra arkadaşlar aşağıya doğru C harfine doğru inerseniz bakın B, A, B, C diye zaten sıralı geliyor. Burada C harfine geldiğinizde arkadaşlar config dosyası olacaktır. Gördüğünüz gibi iki tane config dosyası var. Ee, burada bizim için önemli olan arkadaşlar şuradaki config ini olan dosya, ini şeklinde bir e, uzantıya sahip. Peki e, bazı arkadaşlarımızda şöyle bir şey varmış. Ini kısmı görünmüyor, e, görünmüyormuş arkadaşlar. İki tane config dosyası var. Ben ne yapacağım şeklinde yorumlar geldi. Burada da arkadaşlar bizim için önemli olan, bakın şurada bir ayar resmi var. Gördünüz mü? Şu an imlecimin olduğu yerde beyaz bir dosya ve altında ayar resmi var. Bizim için bu önemli arkadaşlar. Zaten diğer config dosyası not defteri gibi e, yazı şeklinde gözüküyor. Bizim için önemli olan ayar resmi arkadaşlar. Bu config dosyasını seçtikten sonra sağ tıklıyoruz. E, sonrasında birlikte aç diyerek not defterini buradan seçiyoruz arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar tam ekran yaparsanız daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Çünkü bizim için önemli. Benim direkt gözüme e, geldi burada, yani gözüme kestirdim. Şurada full screen e, yazısı olacaktır arkadaşlar. Arayın arkadaşlar, burada böyle bakın full screen'i bulun. Ben buldum burada arkadaşlar. E, full screen sizde yok ise bunu ekleyip e, eşittir diyerek iki yazın arkadaşlar. Bunu yaptığınızda sorununuz çözülecektir. Eğer çözülmediyse diğer adımlara geçeceğiz. Ee, mesela bazı arkadaşlarımızda full screen yazısı hiç olmuyormuş. O zaman elinizle şöyle bakın ben ne yaptım? Bir yere, herhangi bir yere fark etmiyor. Mesela en başa da yapabilirsiniz. Tabi grafiğin altına yapın. Bakın graphics yazıyor. Bunun altına yapın. Ya da böyle benim gibi ortalara yazın. Eğer full screen yazısı yoksa full screen şeklinde eşittir iki deyip bırakın arkadaşlar. Varsa da yanında sıfır olabilir, bir olabilir, herhangi bir rakam olabilir. Bunu ikiye çekin arkadaşlar. iki yapın. Yoksa da şu şekilde ekleyin. Ee, bu adımı gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar sorununuz çözülecektir. Eğer hala sorununuz çözülmediyse diğer adımlara geçelim o zaman. Şimdi şu not defterini kapatayım ve devam edelim. Bu adımda sorununuz çözüldüyse abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu adımda çözülmediyse ikinci adımımıza geçiyoruz. Zula klasörünün olduğu yere, yani direkt Zula'nın e, egzesi, oyuna giriş yaptığınız kısım arkadaşlar. Bu Zula'ya gelip sağ tık yapıyorsunuz. Sonrasında özellikler deyip Ee, özellikler dedikten sonra gördüğünüz gibi genel, kısa yol, uyumluluk gibi e, bir sürü seçenek var. Buradan uyumluluk kısmını seçiyorsunuz arkadaşlar. Uyumluluk kısmından da e, en altta tüm kullanıcıların ayarlarını değiştir var. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Buna bir kere tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın burada dört tane seçenek geldi. Buradaki tikli olmayan e, sizde tikli olmayacaktır arkadaşlar. Bakın bu. Buna tik atacaksınız. Sonra bunun altındakine tik atacaksınız. İsimlerini de okuyayım ben sizlere. E, tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak. Bunu tikleyin arkadaşlar. Sonrasında e, bunun altında bulunan bu programı yönetici olarak çalıştır seçeneğini tikleyin arkadaşlar. Bu ikisini tikledikten sonra üstte de bir şey yapacağız arkadaşlar. Şurada e, gördüğünüz gibi uyumluluk modu var ve altında bu programın çalıştırılacağı uyumluluk modu şeklinde bir seçenek var. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve alt taraftan e, bilgisayarınızın işletim sisteminizin sürümünü seçiyorsunuz arkadaşlar. Windows yedi kullananlar yediyi, sekiz kullananlar sekizi, Vista, X P gibi diğerlerini kullananlar buradan seçebilir. E, şimdi diyeceksiniz ki kardeşim ben Windows on kullanıyorum ya da abi ben Windows on kullanıyorum, burada yok. Windows on yok arkadaşlar. Çünkü Windows sekizin üzerindeki onu kullananlar sekizi seçecek. Maksimum sekiz var. on kullanıyorsanız da sekizi seçin. Buradan seçtikten sonra da arkadaşlar bu programın çalıştırılacağı uyumluluk modu seçeneğini aktif etmeyin. Yani e, ilk başta tik atmıştınız. Windows sekizi seçtiniz mesela. Sonrasında tiki kaldırın. Sonrasında arkadaşlar siz uygula deyip tamama basacaksınız. Sonrasında da çarpıya basarak buradan çıkabilirsiniz. Bu adımları yaptıktan sonra tekrar uygula seçeneğine basıp tamama basıp arkadaşlar sorununuzu çözeceksiniz. Eğer bu adımda da çözülmediyse son iki adımımız kaldı. Bu iki adımda çözülmesi muhtemel. Yani bu adımlar dışında adım yok arkadaşlar. Ee, bu adımla çözdüyseniz sorununuzu tekrar abone olabilir ve e, videoya like atabilirsiniz. Hatta olun arkadaşlar, bu tarz videoların devamı gelecek. Ee, bunu da yaptıktan sonra buradan çıkabiliriz. Artık oyundan ayarlar yapacağız. Kodla ya da e, farklı özelliklerle müdahale edemeyeceğiz. Oyuna çift tıklayın ve hesabınıza giriş yapın. Şimdi ben sizlerin önünde giriş yapacağım ama güncelleme gelmiş. Ben bu güncellemeyi halledeyim. Sonrasında tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, bu güncelleme işlemi birazcık uzun sürdü. iki yüz megabaytlık bir güncelleme varmış. İnternetim de çok kötüydü. Ama size zaten e, bir fark etmedi. Direkt videodan devam ettiniz. Şimdi arkadaşlar iki adımımızı bitirmiştik. Üçüncü adımımızla devam ediyoruz. Ben şöyle şifremi gireyim ve oyuna giriş yapayım. Siz de bunu yapacaksınız arkadaşlar. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girin ve Zula'ya giriş yapın arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. Gördüğünüz gibi şöyle de bir güncelleme gelmiş. Bugün iki bin yirmi bir e, Ağustos'un yirmi üçü. Şöyle görebilirsiniz. yirmi bir jeton vesaire. Sonrasında tamam dedik. Bunları onaylıyoruz zaten.
Tamam tamam, bir sürü şey gelmiş. Başla dedim ve oyuna giriş yapacağım. Oyun ayarlarından şu anda da değişim yapacağız arkadaşlar. Şöyle oyunumuz önce bir açılsın. Onu bekleyelim. Sonrasında zaten iki tane adımımız kaldı. Bu adımları yaptıktan sonra da arkadaşlar herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. İşlemimizi kolay bir şekilde halledebiliyoruz. Yani e, bu şekilde de çözülmezse e, yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar şu anda. Sizler için ben aramaya, çözüm bulmaya devam edeceğim ama e, şu anda bu dört adım dışında başka adım yok. Zaten üçünü e, daha öncesinde ben anlatmıştım arkadaşlar. İzleyenler varsa e, o videomdan hatırlıyordur. İzlemediyseniz de zaten sıfırdan buradan anlattım hepsini. Bu video sayesinde e, yeni güncel adımı da kullanarak kesinlikle sorununuzu e, çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir oyunumuz açılsın. E, arka planı da değişmiş. Zafere doğru hücum demişler. E, şu anda bekliyoruz. Oyun yüklendikten sonra devam edeceğiz. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar burada sağ üst tarafta bulunan ayarlar seçeneğine bir kere tıklıyoruz. Ee, buna tıkladıktan sonra arkadaşlar ekran türü grafik kısmında ekran türü önemli bizim için. Sizde tam pencerede otomatik vesaire olmayacak. Siz ilk başta şunu yapın arkadaşlar. Ee, tam ekran yapın. Tam ekran yapın arkadaşlar. Bunu da şöyle hemencik bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapın arkadaşlar çözünürlüğü. Ekran türünü tam ekran, çözünürlüğü bin iki yüz seksene yedi yüz yetmiş. Bu üçüncü adımımızın e, işlemi arkadaşlar. Bunda olmazsa devam ettireceğim. Tam ekran bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Sonrasında kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da buradan çıkarak e, oyundan tekrar çıkış yapıyorsunuz. Evet bas evet'e basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyuna tekrar giriş yapacaksınız. E, eğer ekranınız tam ekran olduysa sorununuz şu anda çözülmüştür. Eğer bu adımda da arkadaşlar e, ekranınız tam ekran olmadıysa şimdi diğer adıma geçelim. Bu dediğimi yapın ama. E, kaydet, kapata bastıktan sonra oyundan çıkış yapın. Sonra tekrar oyuna giriş yapın. Eğer olduysa olmuştur. Olmadıysa diğer adımdan bahsedeceğim. Az önceki gibi e, tam ekrandaydı ekranınız. Burayı ekran türünden e, tam pencereye getirin arkadaşlar. Sonrasında da çözünürlüğünü otomatiğe getirin. E, bunu yaptıktan sonra zaten çözünürlük direkt kendi kendine otomatiğe gelecek ama sizin burada yapmanız gereken tek şey ekran türünü tam, tam pencereye getirmek. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar kaydede basıyorsunuz. Sonrasında kapat diyerek oyundan çıkış yapıyorsunuz ve tekrar oyuna giriş yapıyorsunuz. yüzde doksan ihtimalle diğer adımlarda olmadıysa bu adımda arkadaşlar olacaktır. Bu son dediğim adımda kesin olacaktır yani. Ama diğerlerinde olmadıysa bunda olma şansı çok çok yüksek.
Eğer bu adımda da olmadıysa arkadaşlar sonuncu seçeneğimiz ayarlar kısmına gelip buradan e, pencere seçeneğini seçmek. Pencereyi seçtikten sonra da bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi seçeneğini seçmek arkadaşlar. Ekran türü pencere, çözünürlük bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Sonrasında kaydet deyip kapat demek. Evet arkadaşlar, zil çalmıştı. Çok pardon. Tekrardan devam ediyorum ben. Son tekrarladığım işlemi arkadaşlar e, tekrar göstereyim. Ayarlar kısmına geldiniz. Buradan ekran türünden pencere seçeneğini seçtiniz ve çözünürlüğünüzü bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olarak değiştirdiniz. Sonrasında kaydet deyip kapat dediniz ve e, Windows tuşuna basın arkadaşlar klavyenizden. Şu alt sekme açılsın. Windows tuşu. Windows tuşu nerede? Şu boşluk tuşunun sol tarafının ikinci e, tuşu arkadaşlar. Şu e, dörtlü var ya arkadaşlar. Dört tane pencere resmi var. Klavyenizdeki bu seçeneği bulun ve ona tıklayın. Bu Windows tuşu oluyor. Sonrasında arkadaşlar şu alt pencereden sağ tık yapıp görev yöneticisini açıyorsunuz. Görev yöneticisini açtıktan sonra bu adım da yüzde yüz garanti. Bunu da e, belirteyim. Burayı açtıktan sonra Zula'yı buluyorsunuz. Direkt işlemler kısmında Zula geliyor. Zula'yı açtıktan sonra da arkadaşlar sağ tık yapın. Yani şu Zula'nın üstündeyken sağ tuşa basıyorsunuz ve genişlet diyorsunuz. Genişlet dedikten sonra arkadaşlar tekrar bir Zula seçeneği geliyor ve bu Zula seçeneğini arkadaşlar e, ekranı kapla diyerek tam ekran olarak kullanabiliyorsunuz. Bu yüzde yüz bir çözümdür. Bunu çözümü yeni buldum. Bu arkadaşlar diğer işlemler olmadıysa bile yüzde yüz olacaktır. Ee, bunun burada garantisini veriyorum arkadaşlar size. Sorununuzu kesinlikle çözecektir. Ee, bu adımları da arkadaşlar uyguladıktan sonra son aşama kanala abone olmak kalıyor. Ee, video işinize yaradıysa e, ve çözüme ulaştıysanız e, yeni videomuza, bu eski videomuza artık yeni videomuza like atıp kanalımıza da abone olursanız sizlerle birlikte büyürüz arkadaşlar. Ve bu şekilde birçok e, sorunu çözeriz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi video işinize yaradıysa bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ve videoya like atabilirsiniz. Ayrıca bir de yorum bırakırsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.